Hepinize tekrardan merhabalar gençler. Bugün BS oynuyoruz. BS'de bugün doğuştan kötü BUZZ kostümünü alacağız gençler. Arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Niye hala BS çekiyorsun sorusuna cevap tekrardan vermek istiyorum. Her videomda verdiğim gibi. Gençler, ben Brawl Stars'ı oynamaktan keyif aldığım için çekiyorum. İzlemek isteyen izler, izlemek istemeyen izlemez. Az izlenmesi, like almaması umurumda da değil. Haberiniz olsun. Bunu en baştan bir söyleyeyim. Keyfim ne isterse onu çekiyorum. Her neyse, konumuza dönelim. Bayağıdır da video gelmiyordu. İyi oldu. Burada gençler bazı maksadım ben az önce video dışında 70 kere falan video çekmeyi denedim. Ya biri aradı. Ben sövüyorum artık böyle. Kusura bakmayın, sinirliyim biraz. Her neyse, şimdi buradan şey yapalım. Kostümü alıp deneyeceğiz de ilk başta şuradaki rozet paketini bir alalım. Tara, Surge, Jessie. Güzel. Güzel pinler. Şuradan şimdi Mega'yı açalım. Bakalım bir şey verecek mi? Tabii ki de vermeyecek bence. Aynen öyle, her zamanki gibi. Oha lan, 400 jeton katlayıcı var. Şimdi buradan doğuştan kötü BUZZ kostümünü alıyorum.
Time to make a splash.
Güzel. Bu arada bayağı iyi kostüm. Ben beğeniyorum. Buradan bunların pinlerini de bir ayarlayaydım iyiydi. Şöyle ayarlayalım. Tara'ya da gelmişti değil mi? Tara'nınkini otomatik eklemiş zaten. Bir de Jessie'ye gelmişti. Onu da otomatik ekliyor zaten. Yo, eklememiş lan. Neyse. Evet gençler, şimdi kostümle bir iki maç atacağız. Buradan hop kostümlü halini seçelim. Çok güzel bir kostüm bence. Brawl Pass'i iki hesabımdan da fullledim. Tabi ana hesabımda Brawl Pass yok, çaktırmayın. Şimdi neyse, oynayalım bakalım. Bu arada gençler, videomuza like atmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim, video dışı mı? Az önce söylemiştim zaten galiba. Aa, pinlerini ayarlamayı unuttum. Neyse. Gençler, atışları böyle, gördüğünüz gibi atışları farklı. Ekstra yeşillik de var galiba ve değişik bir elektrikimsi efektler var böyle. Tam anlayamadım ama. Atışları farklı yani, orası kesin. Alır mıyım lan? Alırmış. Hop, son anda aldık. Bu arada ekrana delice tıkladım. Umarım tak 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 diye ses gitmemiştir diyeceğim de gittiğini biliyorum o yüzden. Rosa mal mısın? Akıllıymış.
Ya ben atlamayacağım mı sanıyorsun yani? Bir git la ana. Bu Buzz da öyle bir karakter ki abi ya, baksana karaktere. De buna enderliği düşünce bayağı iyi nerf gelecek gibi hissediyorum ben. Buradan bunu da alalım. Neredesin oğlum? Gel gel team olarak. Poco'ymuş. Oğlum kıyamam. Ne oluyor oğlum? Mesaj gelip duruyor anneme, söyleyeceğim şimdi. Zaten sinirliyim. <laughs> Videoda bir de mesaj geliyor abi. Harbiden kanser olacağım ya. Bir git lan mal. <laughs> Sinirlerimi bozdu. Neyse gençler, videomuz buraya kadardı. Hiç uzatmıyorum zaten. Hani uzatmanın da bir manası yok. <laughs> Bayağı kısa bir video oluyor ama kostüm bu şekilde gördüğünüz gibi bayağı iyi bence. Neyse bakalım. Bu arada burada değil. Bu arada buraya ben bayağı gizemli çıkarttıydım. Arka arkaya bir haftada tüm gizemlileri <laughs> neredeyse çıkarttım abi. Mortis'ti, Tera'ydı, Cin'di. Yok la 3 tane varmış. Çaktırmayın. Griff de oyuna kutulardan çıkabilecek şekilde geldi gençler. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Neyse bakalım, videom buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.